Merhaba arkadaşlar, dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin çok izlenen, Dizim tarafından tam da utanmayı başaran, Ebalet dizisinin başarılı oyuncuları Halil Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ve sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamella Kulümsası'nın taşıyan bölümleriyle ha bu ekranlarda yayın hayatına devan yani, edən reyonumuzun dəyəri deməkdir. Nə vaxt yaşasaq belə haqqımızdır. Bütün seyircilər sabırsızlıqla yamaq səhifə başlığı sonunu nasıl bitirecəyini arət edir. Əgər siz də bizi yeni epizodun çıxma vaxtında bir xəbərdar olmaq istəyirsinizsə, kanalımıza qoşulun ki, videoları qaçırmayasınız. Videomuzu izlədiyiniz üçün